Bana göre bak, yarın sana yemek yok.
Bu sıcak ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Biz siyasette Kamer Genç gibi dürüst, Kamer Genç gibi korkusuz ve Kamer Genç gibi söylediği sözü zamana bırakan ama hiçbir zaman haksız çıkmayan ilkeli siyasetimizde varız. Sizlerle birlikteyiz. Rahmetli Kamer abimizle de, bütün Cumhuriyet Halk Partililerle de, Tuncelilerle, Elazığlılarla gurur duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Son sözüm, bu güzel karşılamadan dolayı minnet duygularımı ifade ederken bundan sonra da hep birlikte olacağız. Yalnız buradan bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Sürekli polemik yapmak istiyor. Sürekli kavga çıkarmak istiyor. Sürekli olmadık yalanlarla, iftiralarla partimizi, bizi bir araya getirmek istiyor ve istiyor ki onunla kavga edelim. Erdoğan, bizim kavgamız yoksullukla, açlıkla, insanların düştüğü durumladır. Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz vardır ve sen başta emekliler olmak üzere emekçileri ve emeklileri büyük sıkıntı içinde bıraktın. Buradan Elazığ'dan sesleniyoruz. Erdoğan, milletin derdi dem değil, milletin derdi zam, zam, zam. Tutturmuş bir dem, dem, dem. Cumhuriyet Halk Partisi ayrı bir parti, o söylediği DEM Partisi ayrı bir parti. Bize ziyarete geldiler. Dedik ki ne görüyorsanız burada. Açık açık gözünüzün önünde. C H P'nin milletin görmediği hiçbir anlaşması, hiçbir angajmanı, hiç kimseyle bir ilişkisi yok. Herkes gözler önünde. Ancak tutturmuş bir dem. Demmi bırak da artık biraz zamma bak. on bin lira yaptığın emekli maaşı kimseye yetmiyor. Önce sen zammı ver. Emekliye en az bir asgari ücret ver. Ondan sonra gel bizimle uğraş. Bak bana diyorsun ki Özgür Efendi, efendiliğimi bozmadan sana sesleniyorum. Millet aç, millet yoksul, en düşük emekli maaşını asgari ücret yapmadan karşıma gelme, seninle muhatap olmuyorum.
İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hepinizi çok seviyoruz. Hep birlikte çalışıp otuz bir Mart'ta önemli bir başarı elde etmek istiyoruz. Elazığ'da otuz bir Mart için son derece çalışkan, son derece yakışıklı, Elazığ'a yakışır partimizin önceki dönem il başkanımız, adayımız, ona sahip çıkmanızı bekliyorum. Milletvekiliniz Gürsel Erol, önceki dönemki il başkanınız, şimdiki belediye başkanı adayımız ve il başkanımızla beraber hepinizden beklentim şudur. Nisan ayında Elazığ Belediyesi'ne bir acı kahvenizi içmeye gelmek istiyorum. Belediyeyi kazanın, hep birlikte gelelim. Elazığ Belediyesi'ni bir partinin belediyesi olmaktan çıkarıp Elazığ'ın belediyesi yapalım. O güne kadar hepinize başarılar diliyorum. Tekrar geleceğim. Tunceli programı için Tunceli'de yarın olacağız. Ama Elazığ'da belediye başkan adaylarımızla birlikte çalışmak için geleceğim. Elazığ Belediyesi'ni kazanacağız, tarih yazacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim şu arayı boşaltabilirsek, şu arayı boşaltalım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.